Ben size bugün de beraber bugün arkadaşlar Traffic Regift oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar ses gelmiyor biliyorum arkadaşlar. Yani videodan dolayı hiç sesim gelmiyor. O yüzden böyle oyunların sesini kapatıyorum, haberiniz olsun.
Anne ben G harfine geçtim.
Arkadaşlar bu arada
Hayır, bana ne?
ya var ya var ya benim kanalımda var ya bir tane seri çıktı. Kardeşim video çektirmedi ya. Var var ya iki tane videonu çektirmedi bana bir video ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda benim param çok kaçabilirim.
Anne!
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Yemin ederim. Yemin ederim saydım.
Arkadaşlar size bir şey var mı? Benim kanalımda yeni bir tane seri çıktı. Kardeşim video çektirmedi ya. Benim kanalda artık bir seri. Şu anda arkamda araba var. Neden geçiyor? Abicim sinyal. Lan sinyal sinyal. Var bak bazı arabalar sinyal vermeden geçiyor. Çok canım sıkıyor. Mesela bak şu, mesela şu araba sinyali ver. Gördüm. Aferin lan sinyalini vereceksin. Tamam. İşte bak şöyle sinyal verin. Mesela bak tır da sinyal ver. Mesela bak şu araba neden sinyal? Abi sinyalini ver işte abi. E yanından geçiyorum sinyal ver. Sinyal ver sinyal, evet tamam. Böyle lan akıllı ol, sinyal ver. Buradaki araba gibi ol.
Bu arada arkadaşlar yakında korku oyunu da çekeceğim. En sonki videom E S, E S asla çekmeyeceğim. Yani o videodan sonra kanalımıza giremiyoruz. Yani yasaklamadı. Ben sadece kanala giremiyorum. Sinyal. Sinyal. Şuradaki araba gibi sinyal verin artık. Dur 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 dur. E, sinyalini verdim mesela. Aferin. <clears throat> Dur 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 dur. Neyse, par neyse paracımız var. Bak sinyalini işte bak böyle sık sık ver. Sen de ver. Dur lan. Abicim korna basıyoruz ya, ne üzerime sürüyorsun? Arkadaşlar bu arada bunların hepsi şakadan yapıyorum, sorun. Sonra yorumlara bu değil falan yazma. Bunları şakasını yapıyorum. Lan. Lan. Ya reklam. Ya tövbe tövbe, reklamından da bıktım ya. Neyse bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.